Merhaba arkadaşlar, ben Emre. Bugün Wake Your Boss, yani boss'u nasıl dövebiliriz nedir artık 2 2 2 yani yeni çıktı. Birini neden çekmedim derseniz o çıkalı daha oldu 40 sene. Herkes çekmiş onu zaten. Bu da iki yeni çıkmış, ben de çekeyim dedim. Bakalım oyuna başlayalım. Evet. Boss nasıl dövülür? Geliyor.
No, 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 no.
Hayır hayır hayır.
Wrong.
Yanlış yanlış yanlış.
Didn't you get the memo?
Bir at var.
Here's a fun fact.
Şemsiye.
Memos are not created or
Kapı. Bakalım ne olacak. Tarıyor herhalde. Adam derisi soyuluyor. Really nigga. <laughs> Kapıyı da kapatıyor. <laughs> Şaplakladı. Bakalım daha diğerleri ne var? Oo, telefon var. Dur bir gelsin. No no no.
No, no,
Wrong wrong wrong.
wrong.
Al sana wrong. Ah kafana ah ah ah. Bu onu. Bir çek. Çıt, sucuk olsun. Aynı bak sucuk oldu. Oh sucuklar. Gel ızgara da yek şunları. Tamam temizle. O şu var mı? Var. Var. Evet var.
No, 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 no.
Var. Puaa, Switch Music. Vivi'ye döndü lan. Ağzına. <laughs> Hulk oluyor. Ama bu su hali. Weather Hulk. Oo, patlayacak şimdi. Puh. Niye kan patlıyor? Su patlamasını beklerdim. Çünkü adam yani %80'i suydu, şimdi %100 su oldu, yani kan niye patlıyor? Evet bence kafayı ağzına, sonra bunu, sonra bunu, sonra bu, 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 bu.
No, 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 Wrong.
Ha, bu oluyor mu? Yok, o değilmiş. Sonra bu, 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 bu. Aa. Ne oluyor lan? Hediye buldum. O bir jetpack osurdu. Uy, <laughs> atom bombası. Bizim adam Matrix. Oo. Paint. Oha, hepten paint. <laughs> Her taraf oldu paint. Bu arada mikrofona kafa attım, özür dilerim.
Daha bu var mı? Ana bu da varmış. O şeytan. Oh. Ne yapıyor lan? <laughs> Oh, oh, oh. Bunda, bunda. Oha. Ya adam şimdi bir daha sünnet ediyorlar ya, acıdım. Şak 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 şak. Vey, mutlu oldular. Adam öldürdük. No problem. Bence kasayı kafasına fırlatabiliriz. Olmuyor.
No, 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 no.
Daha ne var? Daha 5 tane daha var ya.
Wrong.
Ana. Bir tane bulduk. Buna lan parti. Ana <laughs> unicorn çıktı. Parti dedim, unicorn çıktı. Git buna vur şey. Anam. Direkt duvara sapladı valla. <laughs> Uzak yerlere gidiyoruz pampa. Mutlu son. <laughs> Bu neresini temizliyorsun lan? Kan da yoktu. Bence bunun kafasına koyabiliriz.
No, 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 no.
Kafasına, kafasına. Altı tane daha 4 tane daha var, bilmiyorum yani nerede.
Wrong, wrong.
Aa bu. Hoa, çok. Bu ne? Abi sosis oldu lan. Etrafa bakıyor eminim gerisi. Midem bulandı. Ey, diğerlerinde ne var? Aa, o da var. Oha, Star Wars'a. Hop, ikiye ayırdı. Artık iki tanesiniz. <laughs> Bir tane boss yetmedi, şimdi iki tane oldu. Yani kendi belanı kendin buldun, ne diyeyim yani. Daha bir şey var mı? Etrafa şu an var.
No, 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 no. Wrong.
Vay, burada bir tane daha var. Aa, cennet. La bu cennetliğe değer mi ya? Nasıl sıkıyor? Ha bir de şimdi oturacak buna diye bok çıkacak buradan şimdi. Evet, sıçtı. <laughs> Bura bok kokuyor. <laughs> Bizim adam da bakıyor yine işte. Bir tane kalmış. Ana ana bir tane kaldı. Dur bakayım şu tavanlara. Şimdi şöyle şöyle yaptım da buldum lan.
No, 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 no. Wrong, wrong, wrong. Didn't you get the memo? Here's a fun fact. Memos are not created to inform the recipient.
They're designed to protect the sender. So, how long have you been sitting
Ana! Buldum lan. O birinci oldun, eyvallah patron. Yılın çalışanı Allah kafa. Çık, kaçsana. Ya bizim patron hakikaten gerizekalı ya. Sucuk oldu yine. Kırılır. O kazandık o. Bütün işçiler kurtuldu. Oha, ne götüne sokuyor. Götüne mızrak sokuyor. Ha, kurtuldu zannediyor ve bir daha sıkacak onu. Ana sıkmadı lan. Ne yapıyor? Vay. Vay be, helal olsun be. Seviyorum. Ne yaptı gördünüz mü? Abi hani hep bizim işçi diyordu ya, çalış çalış yanlış yanlış. Hayır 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 diyordu ya. Şimdi bunu işçiliğe mahkum etti. Artık sonsuza kadar çalışacaksın yani. Ölümsüzsün ama sonsuza kadar çalışacaksın. Bitti. Ölümsüz de değilsin. Öleceksin herhalde, onu da bilmiyorum. Ya senin böyle kitleden yani 1, 2, 3, 4. 4 tane kilidin var. Tuğlayla koymuş yani. Sen oradan kurtulursan yani tuğlayı bir kafa atarsan belki kırabilirsin yani. Ya biraz kaçış ihtimalin var ama yine kaçamazsın yani. Ben ne diyorum, manyadım ben de. <laughs> O zaman arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadar. Kendinize iyi bakmayı unutmayın. Hoşça kalın.